Merhabalar. Gökyüzündeki soluk, belli belirsiz bir lekenin evren hakkındaki bütün düşüncelerimizi nasıl yerle bir ettiğini ve hatta kendi galaktik geleceğimizi nasıl yazdığını hiç merak ettiniz mi? Gelin hep birlikte Andromeda Galaksisi'nin inanılmaz hikayesine bir göz atalım. Tamam, şöyle bir soruyla başlayalım. Hiç düşündünüz mü, karanlık ve temiz bir gecede gökyüzüne baktığınızda ne kadar uzağa görebilirsiniz? Aklınıza hemen ay ya da belki çok parlak bir yıldız geliyordur. Ama inanın bana, cevap çok daha şaşırtıcı. Evet, yanlış duymadınız. Tam 2,5 milyon ışık yılı. Gökyüzünde gördüğümüz yıldızların neredeyse tamamı kendi galaksimiz Samanyolu'nun içinde. Yani bize görece yakınlar. Ama doğru zamanda doğru yere bakarsanız o soluk, puslu küçük lekeyi görebilirsiniz. İşte o leke tek bir yıldız değil, başlı başına bambaşka bir galaksi. Ve bu gizemli lekeye de çok şiirsel bir isim verilmiş. Andromeda, Yunan mitolojisindeki bir prensesin adı. Ama tabii binlerce yıl boyunca insanlar için ne olduğu anlaşılamayan, gökyüzündeki merak uyandıran o küçük buluttan başka bir şey değildi. Gördüğünüz gibi bu gizemi çözmek yüzyıllar sürdü. 964 yılında El-Sufi'nin basitçe bir bulutsu bir leke diye not düşmesinden, teleskopların icadı ile birlikte yavaş yavaş şeklinin fark edilmesine ve en sonunda 1845'te William Parsons'ın onun o muhteşem sarmal yapısını ilk kez kağıda dökmesine kadar uzanan uzun bir yolculuk bu. Adım adım yapbozun parçaları birleşiyordu.
İşte şimdi sıkı durun. O ufacık, soluk leke var ya, aslında o kadar devasa ki eğer gözlerimiz bütün ışığını algılayabilecek kadar güçlü olsaydı, gökyüzünde dolunaydan kat kat daha büyük bir yer kaplardı. Düşünsenize, bu gerçek gökbilimcilerin aklını iyice karıştırıyordu. Nasıl olur da bu kadar büyük görünen bir şey aynı zamanda bu kadar uzakta olabilirdi?
Ve işte bu soru bizi 20. yüzyılın başındaki en büyük bilimsel kavgalardan birine getiriyor. Büyük tartışma. Peki neydi bu tartışma? Andromeda bizim galaksimizin içinde burnumuzun dibindeki bir gaz ve toz bulutu muydu? Yoksa çok ama çok daha ötesinde bambaşka bir şey miydi? Aslında bu fikir o kadar da yeni sayılmazdı. Bakın, ta 1755'te filozof Immanuel Kant bu bulutsuların kendi galaksimiz gibi milyonlarca yıldızdan oluşan uzak ada evrenler olabileceğini öne sürmüştü. Düşünün, zamanının ne kadar ötesinde bir fikir bu. Ve bu fikir ayrılığı iki büyük gökbilimci arasında adeta bir düelloya dönüştü. Bir tarafta Andromeda'nın Samanyolu içinde bir bulutsu olduğunu savunan Harlow Shapley vardı, diğer tarafta ise Kant'ın ada evren fikrini sonuna kadar destekleyen Heber Curtis. İkisinin de kendince sağlam kanıtları vardı ama kimse son noktayı koyamıyordu. Bu, evrenin büyüklüğü üzerine oynanan devasa bir kumardı.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burasıydı. Tartışma bir türlü sonuçlanamıyordu çünkü kimsenin elinde Andromeda'nın bizden gerçekte ne kadar uzakta olduğunu ölçecek güvenilir bir yöntem yoktu. Kanıt olmayınca da her şey yoruma kalıyordu.
Ve bu kördüğüm sahneye Edwin Hubble adında bir gökbilimci çıkana kadar devam etti. Hubble, bu kozmik gizemi çözecek anahtarı, yani evrenin kendi mezurasını bulmak üzereydi. Hubble'ın sihirli anahtarı, Sefeye değişkeni adı verilen çok özel bir yıldız türüydü. Bu yıldızlar bir kalp gibi düzenli bir ritimle atar, yani parlayıp sönerler. Ve işin güzel yanı, bu atım hızı bize yıldızın gerçekte ne kadar parlak olduğunu söyler. Şöyle düşünün, uzakta bir mum görüyorsunuz. Eğer o mumun normalde ne kadar parlak yandığını biliyorsanız, size ne kadar sönük göründüğüne bakarak aranızdaki mesafeyi kolayca hesaplayabilirsiniz. İşte Sefey yıldızları da evrenin bu standart mumlarıydı.
Ve işte o an, tarihin akışını değiştiren o an, Hubble, Andromeda'nın fotoğraflarını çektiği eski cam plakalardan birini incelerken daha önce nova yani patlayan bir yıldız sandığı bir noktanın aslında bir Sefey değişkeni olduğunu fark etti. Heyecanla plakanın üzerine daha önce yazdığı N harfini karaladı ve yanına 3 harf ekledi. VAR, yani variable, yani değişken. Aradığı o kozmik mumu bulmuştu.
Hubble hemen hesaplamalara oturdu ve bulduğu rakam akıl almazdı. O günün teknolojisiyle yaptığı hesaba göre Andromeda bizden yaklaşık 1 milyon ışık yılı uzaktaydı. Bu rakam o zamanlar Samanyolu'nun bilinen çapından bile kat be kat daha büyüktü.
Ve işte bu kadar. Tek bir keşif, tek bir hesaplama ve büyük tartışma o anda sona erdi. Hubble, Curtiss ve Ada Evren takımı haklı çıkmıştı. Ama asıl kazanan insanlıktı. Çünkü o gün evrenimiz bir anda hayal bile edemeyeceğimiz kadar büyüdü. Anladık ki bizim galaksimiz evrenin merkezi falan değil, okyanustaki milyarlarca adadan sadece bir tanesiymiş.
Madem artık Andromeda'nın ne olduğunu biliyoruz, o zaman gelin biraz daha yakından bakalım. Bu komşumuz, bu ada evren aslında nasıl bir yer?
Bu tabloya bakınca durum çok net. Andromeda bizim Samanyolu'nun kelimenin tam anlamıyla büyük abisi. Çapı bizimkinin 2 katından fazla, içindeki yıldız sayısı neredeyse 5 katı ve merkezindeki süper kütleli kara delik de bizimkine kıyasla tam bir canavar. Gerçek bir devle komşuyuz.
Üstelik Andromeda yalnız da değil. Etrafında dönen kendi küçük uydu galaksileri var. Yüzlerce yaşlı yıldız kümesi var. Hatta bu kümelerden biri olan Mayal 2'nin Andromeda'nın milyarlarca yıl önce yuttuğu talihsiz bir cüce galaksinin geriye kalan kalbi olabileceği düşünülüyor. Yani komşumuz biraz yamyam ruhlu.
Ama durun, hikayenin en can alıcı kısmı şimdi geliyor. Bu dev komşu sadece uzakta durup bize el sallamıyor, tam tersine üzerimize doğru geliyor.
Biliyorsunuz, evren genişlediği için neredeyse bütün galaksiler bizden uzaklaşıyor ve ışıkları kırmızıya kayıyor. Ama Andromeda, o bir istisna. Onun ışığı bize maviye kaymış olarak ulaşıyor. Fizikte bunun tek bir anlamı var. Bize doğru yaklaşıyor. Hem de son sürat.
Hızı ne kadar mı? Saniyede 110 kilometre. İki dev galaksi, milyarlarca yıldır süren ve sonu belli olan bir kozmik çarpışma rotasında kilitlenmiş durumda.
Bu ağır çekimde izleyeceğimiz milyarlarca yıllık bir dans olacak. Yaklaşık 4 milyar yıl sonra ilk temas başlayacak. Galaksiler birbirinin içinden geçecek, kütle çekimiyle birbirlerini parçalayacaklar ve bu sırada trilyonlarca yeni yıldız doğacak. En sonunda yaklaşık 7 milyar yıl sonra bu iki sarmal galaksinin kalıntıları birleşerek Milkomeda adını verdikleri dev bir eliptik galaksi oluşturacak.
Tabii ki bu muhteşem görsel şöleni izlemek için bizler burada olmayacağız. Bu olaylar yaşandığında kendi yıldızımız olan Güneş çoktan ömrünün sonuna gelmiş bir kırmızı deve dönüşerek dünyayı yutmuş olacak. Bu bizim hikayemizden çok daha büyük bir zaman ölçeğinde yazılan bir destan.
Ve işte bu yolculuk bizi burada bırakıyor. Gökyüzündeki o soluk lekeden başlayıp evrenin ne kadar büyük olduğunu anlamamıza ve kaçınılmaz galaktik geleceğimize uzanan bu hikaye bize aslında evrendeki yerimizin ne kadar mütevazi olduğunu hatırlatıyor. Ama aynı zamanda bu kadar büyük bir hikayeyi anlayabilme ve anlatabilme kapasitemizin de ne kadar olağanüstü olduğunu göstermiyor mu?